Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte asitler bazlara başlayacağız. Burada gördüğünüz P D F'ler benim ders notlarım. Açıklama kısmındaki Drive dosyalarında oradan onları indirip ücretsiz kullanabilirsiniz. Yine hem T Y T hem A Y T bütün videolarım açıklama kısmında oynatma listelerinde mevcut. Onlara da oradan erişebilirsiniz. Abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı unutmayın diyelim ve hemen başlayalım. Burada öncelikle asit bazların genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Asitlerin genel özelliklerinden ilk bizim tarihte bildiğimiz nedir arkadaşlar? Asitlerin tatlarının ekşi olmasıdır. Öyle değil mi? Bazılarında tatlarının ne olduğunu biliyoruz biz. Acı olduğunu biliyoruz. Günlük hayatta biz asitleri nerelerde görüyoruz? En çok arkadaşlar meyvelerin içerisinde görüyoruz. Meyvelerin içerisindeki zayıf organik asitler onlara bir ekşi tat veriyorlar. Mesela limonda sitrik asit, elmada maleik asit, sirkede asetik asit var gibi. Yine günlük hayattan bazıları örnek olarak yumurta, diş macunu, kireç suyu, mermer, kabartma tozu, sabun, yemek sodası, amonya örnek olarak verebiliyoruz. Yine asitler arkadaşlar çözeltilerine ne iyonu veriyorlar? H artı iyonu ya da arkadaşlar H üç O artı aslında aynı şey. H artı ile H üç O artı aynı şey. Bu nasıl oluyor? Bakın H artı serbest halde gezmiyor. Hemen bir su bulup ona yapışıyor arkadaşlar ve H üç O artıya dönüşüyor. Dolayısıyla ikisi de aslında aynı şey. İkisinin sayısı birbirine eşit. Bazen biz bu şekilde ifade ediyoruz. Bazen de bu şekilde ifade ediyoruz ama dediğim gibi aslında ikisi de aynı şey. Bazıları ise sulu çözeltilerine hidroksit yani O H eksi iyonu veriyorlar. Bakın asitlerin burada iyonlaşma tepkimelerini bunları arkadaşlar yazabiliyor olmanız sizden tabii ki beklenecek. H C L bakın bir tane H artı veriyor. H N O üç yani nitrik asit bir tane veriyor. Sülfürik asit iki tane ve yine bakın asetik asit burada çok karıştırılıyor. Burada bir sürü hidrojen var ya. Şu önemli olan en sondaki hidrojendir arkadaşlar. O da gördüğünüz gibi bir tane. Bazılarda da gene aynı şekilde bakın sodyum hidroksit. Bakın bir tane. Potasyum hidroksit de bir tane. Kalsiyum hidroksitte ise şöyle iki tane hidroksit iyonu oluşuyor. Bunları işte biz suyla iyonlaşma tepkimelerini yazarken şurada bahsettiğim hususta olduğu gibi mesela H C L'yi tek başına yazarsınız, bu şekilde yazarsınız, bu da doğru. Ya da H C L'nin H'ı, H artısı suyla birleşerek bakın gördüğünüz gibi burada ne oluşturmuş? Hidronyum iyonu oluşturmuş. Bu da doğru. Şuna dikkat etmenizi sizden rica edeceğim. Amonyak çok önemli. Amonyak çok önemli, çok farklı bir baz. Diğerleri gibi değil arkadaşlar. Normalde bakın diğer bazların yapısında O H'ı görüyorsunuz. Ama amonyağın yapısında O H yok. Hidrojenler var. Onun için dışarıdan bakan öğrencilerim şöyle zannediyorlar. Bu üç tane hidrojen içerdiği için sanki tesir değerli üç olan, yani suya üç tane H artı iyonu veren bir asitmiş gibi düşünebiliyorlar. Ama değil. Burada gördüğünüz gibi su ve amonyak tepkimesinden ne oluşuyor? Hidroksit oluşuyor. Amonyak bakın bir tane amonyak molekülünden bir tane hidroksit oluştu. Dolayısıyla tesir değerliği birdir diyoruz. Mesela burada sodyum hidroksitten de bir tane oluşmuştu. Bunun da gene tesir değerliği birdi. Bakın kalsiyum hidroksitten iki tane O H oluşmuştu. Bunun tesir değerliği iki idi. Amonyak gördüğünüz gibi bir tane O H oluşturduğundan dolayı tesir değerliği kaçtır? birdir şeklinde ifade ediyoruz. Turnusolu ne renge çevirirler? Asitlerin arkadaşlar karakteristik rengi kırmızı, bazların karakteristik rengi ise mavi. Burada çok hoş olmayan bir tekerlememiz var. Neydi? Anne kızartır, baba morartır şeklinde bunu ezberliyor arkadaşlarımız. Anne kızartır, baba morartır. Tabii ikisi de olmasa keşke. Anne asit, kızartır kırmızı. Baba baz, morartır mavi. Yani asit kırmızı, baz mavi şeklinde arkadaşlar bunu ezberleyebilirsiniz. Sulu çözeltiler elektrik akımını iletir. Bakın her ikisi için arkadaşlar iletir. Daha önceki konularda bundan bahsetmiştik hatırlıyorsanız. İletmesi için ne olması gerekiyor? İyon içermesi gerekiyor. Ve biz hep şunu söylüyoruz. Asit, baz ve tuz çözeltileri iyon içerdikleri için bunlar elektrik akımını iletir diye bahsediyoruz. Karışımlarda falan özellikle bundan bahsetmiştik. Asitlerin aşındırıcı özellikleri var ki çok tehlikelidir arkadaşlar. Özellikle bu kuvvetli asitler, nitrik asit gibi, sülfürik asit gibi asitler çok çok tehlikelidirler. Mutfak tezgahına mermere, e, limon ya da sirke döküldüğünde hemen temizlenmesi gerekir. Ders kitabı da bundan uzun uzun bahsediyor. Biz gene ünitenin ilerleyen kısımlarında arkadaşlar bundan bahsedeceğiz. Buradaki mevzu bakın, kalsiyum karbonat bir asitle hemen tepkimeye girerek arkadaşlar gördüğünüz gibi burada tuz, su ve karbondioksit oluşturuyor. Bundan dolayı eğer mermer tezgahı herhangi bir asit, yani bir limon ya da sirke gibi bir asit dökülürse hemen temizlenmesi gerekiyor. Kesinlikle arkadaşlar temasından kaçınılması gerekiyor. Çünkü dediğimiz gibi zarar veriyor. Bazıları ise kayganlık hissi vermeleriyle biliniyorlar. Biliyorsunuz ele kayganlık hissi veriyor. Bunu en çok nerede? Elinizde herhalde sabunlarken hissediyorsunuzdur. Bu aynı zamanda saç ve deri arkadaşlar zarar veriyor. Mutlaka sabunun ne olması gerekiyor? İyice durulanıp arındırılması gerekiyor. Yani ellerinizi sabunladıktan sonra ya da saçınızı şampuanladınız. Şampuan da aynı şekilde bazik bir madde. Bu aşındırıcı özelliği var onun da aslında. Onun için ne yapmak gerekiyor? Mutlaka arkadaşlar bol suyla aşındırmak gerekiyor. Bu lavabo açıcılar var. Yani lavabonun içerisinde bir tıkanıklık meydana geldiği zaman ki bu tıkanıklık neden kaynaklanıyor? Genelde bizim organik atıklarımızdan kaynaklanıyor. Bu arada arkadaşlar sodyum hidroksit kullanıyoruz. Sodyum hidroksit oradaki organik maddeleri tamamen parçalayıp oranın açılmasını sağlıyor. Hemen iki tanecik örneğimiz var arkadaşlar. Yusuf ne olduğunu bilmediği maddenin tadına bakıyor ve ekşi olduğunu anlıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar tadına bakıp ekşi olduğunu anlıyorsa tadına baktığı madde asidik özellikte olabilir değil mi? Çünkü asitlerin genel özelliği bu.
Bilmediğimiz maddelerin ne olduğunu anlamak için tadına bakmalı mıyız arkadaşlar? Hayır, tabii ki öyle bir şey yapmamalıyız. Çok tehlikeli. Tadına baktığım madde sabun olabilir mi arkadaşlar? Hayır. Ekşi olduğuna göre burada bizim beklentimiz nedir? Bunun asidik olması yönündedir. Cevabımız A. Yanlış hatırlamıyorsam Scheele diye bir bilim insanı hidrojen siyanürü keşfediyordu. Siz de gene araştırıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Scheele e, tabii ki eski alışkanlık, insanlar böyle keşfettikleri her şeyin bir kere bir tadına bakıyorlar. Ekşi mi, acı mı, ne bu, asit mi, baz mı falan diye. Hidrojen siyanürü keşfeden adamcağız tadına bakıp maalesef ölüp gidiyor. Onun için dediğimiz gibi biz kesinlikle ve kesinlikle değil tadına bakmak, kimyasal maddeleri koklamak bile bazen çok tehlikeli olabiliyor. Aşağıda verilen maddelerden hangisinin tadının ekşi olması beklenir? Yani asidik olması beklenir arkadaşlar. Amonyak neydi? Bir bazdı. Lütfen bunu unutmayın arkadaşlar. Amonyağı çok karıştıracaksınız. Kabartma tozu da bir bazdır. Diş macunu da bir bazdır. Kireç de bir bazdır. Ancak bakın elma suyu diğer birçok meyvede olduğu gibi arkadaşlar elma suyu da nedir? Hatta maleik asit diye yukarıda söylemiştik. Asidik özellik gösterir diyoruz. Ve gene asitlerin bazılarının bazı özellikleri. Kuvvetli asit. Kuvvetli asit arkadaşlar suda yüzde yüz iyonlaşan. Mesela H C L'ye bakın yüz tane varmış. Tamamı iyonlaşmış. yüz taneden yüz tane H artı yüz tane klor eksi iyon oluşmuş. Kuvvetli bazda da gene aynı şekilde sodyum hidroksit bakın burada örnek verilmiş. yüz tane sodyum hidroksitten tam yüz tane Na artı yüz tane O H eksi oluşmuş. Yani tamamı ne yapmış arkadaşlar burada? İyonlaşmış diyoruz. Başlıca kuvvetli asitler ki bunları bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. H C L hidroklorik asit ya da bizim bilmemiz gereken adı arkadaşlar tuz ruhu. Hidrojen bromür, hidrojen iyodür. Hidrojen sülfat yani H iki S O dört dediğimiz arkadaşlar bizim sülfürik asit ya da neydi bunun diğer adı? Zaç yağı. Bunu da mutlaka bilmemiz gerekiyor. Bu da nitrik asit ya da mutlaka bilmemiz gereken adı arkadaşlar kezzap, değil mi? Yine başlıca kuvvetli bazlar sodyum hidroksit, biz buna ne diyoruz? Sud kostik diyoruz. Potasyum hidroksit arkadaşlar buna da biz potas kostik diyoruz. Bir de ne var? Baryum hidroksit. Bizim mutlaka bilmemiz gereken kuvvetli bazlar da bunlar. Peki zayıf asit ve zayıf baz ne demek? Arkadaşlar zayıf asit ve zayıf baz da tabii ki diğerlerinin aksine, yani kuvvetlerin aksine suda çok az iyonlaşıyor. Mesela hidrojen klorüre baktığınız zaman yüz tane var. Bundan ancak iki tanesi iyonlaşıyor ve iki tane H artı iyonu oluşmasına sebep olabiliyor. Veya gümüş hidroksit bakın yüz tane olsa suda. Bundan ancak iki tanesi, tabii ikidir, birdir, üçtür. Ben buradan sallamışım bu değerleri. Çok az bir kısmı iyonlaşıyor manasında arkadaşlar. İlla yüzdeki olacak diye bir şey yok. Burada bakın iki tane ne oluşuyor? O H eksi oluşuyor.
Bu kadar. Aslında zayıf bazlar, zayıf asitler de bunlar ve sizin mutlaka bilmeniz gereken zayıf asitler de mesela bu karbonik asit. Arkadaşlar bu karbonik aside ben kola asidi diyorum. Gazoz asidi, kola asidi. Çünkü karbondioksitin suyun içerisine basılmasıyla oluşan bir asit bu. Fosforik asit gene aslında meşrubatlarda çokça kullanılıyor. Asitlik düzenleyici olarak kullanılıyor arkadaşlar. Hidrojen florür de bakın şöyle ilginç bir asittir. Zayıftır aslında. Mesela hidrojen klorür, bromür, iyodür onlar kuvvetli. Halojenlerden sadece florürün bu hidrürü zayıf. O da arkadaşlar mesela camı ne yapıyor? Aşındırıyor. Camı, porseleni ne yapıyor arkadaşlar? Aşındırıyor. Ondan yine ilerleyen kısımda bu ünitenin içerisinde bahsedeceğiz. Bakın Coh'la bitenler organik asit. Bu organik asitler zaten zayıf. Bakın tek karbonlu olan formik asit, iki karbonlu olan bakın gene organik asit. Bu da sirke asidi, asetik asit diye geçiyor. Başlıca zayıf bazlarsa bakın demir iki hidroksit, amonyum hidroksit, amonyak. Arkadaşlar bakın lütfen dikkat edin. Amonyak çok çıkacak karşınıza. Gümüş hidroksit, alüminyum hidroksit şeklinde. Hemen bir örneğimiz daha var. Bazılarının karakteristik özelliklerinden birisi de ele kayganlık hissi vermeleridir. Evet, buna göre deterjan, limon suyu, kireç maddelerinden hangileri ele kayganlık hissi verir? Arkadaşlar hangileri bunların bazik? Tabii ki deterjan bazik, kireç bazik ama limon suyu nedir? Asidiktir arkadaşlar. Dolayısıyla burada cevabımız ne olması gerekiyor? bir ve üç olması gerekiyor. Hemen iki örnek, üç örnek devam edelim. Sirke ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Mermer tezgahı dökülürse zarar verir. Evet, çünkü mermere biliyorsunuz ne yapıyor arkadaşlar? Etki ediyor, tepkime veriyor. Bundan dolayı da zarar veriyor. Hemen silmek gerekiyor. Bu da dediğim gibi ders kitabında çok üzerinde durulmuş. Bunlar özellikle arkadaşlar bahsedildiği için sizin de dikkatli olmanız gerekiyor. Soru çıkabilir. Turnusolu kırmızıya çevirir demiş arkadaşlar. Evet, aynen öyle. Asit olduğu için turnusolu kırmızıya çevirmesi gerekiyor. Sulu çözeltisi elektrik akımı iletir. Sonuç itibariyle bu bir asit olduğu için asitler tabii ki ne olması gerekir arkadaşlar? Elektrik akımını iletmesi gerekir. Tekrar söyleyelim. Asit, baz, tuz çözeltileri elektrik akımını iletir. Yani elektrolittir. Neden? İçlerinde iyon olduğu için diyoruz. Amonyak ile ilgili neydi arkadaşlar? N H üç kuvvetli bir asittir. Hayır. Nedir arkadaşlar? N H üç bir bazdır. Hatta ben öğrencilerime yazdırıyorum böyle sayfanın üstüne doğru. Amonyak zayıf bir bazdır. Bunu bilmeyen kazdır diye yazdırıyorum arkadaşlar ki öğrencilerimiz unutmasın diye. Siz de isterseniz yazın. Tadının acı olması beklenir. Evet, beklenir ama sakın tabii ki tadına bakmıyoruz. Ele kayganlık hissi verir mi? Bazik olduğunu göre arkadaşlar gene kayganlık hissi vermesini bekliyoruz.
Hidrojen klorür ile ilgili sulu çözeltisi turnusolu kırmızıya çevirir demiş arkadaşlar. Bu da gene kuvvetli bir asit. Kırmızıya çevirmesi gerekiyor asitlerin, doğru. Zayıf asit olduğu için suda çok iyi iyonlaşmaz. Yanlış. Zayıftır arkadaşlar, kuvvetli. Geleneksel adı tuz ruhudur. Evet arkadaşlar, H C L'ye biz ne diyoruz? Tuz ruhu diyoruz. Cevabımız D seçeneği. Ve indikatör ve pH kağıdı. Videomuz on dakikayı geçti arkadaşlar. Bunu da diğer videomuzda hem pH kavramı hem de indikatör ve pH kağıdı ile birlikte anlatalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.